Merhaba. Yaklaşık dört saatlik güzel bir seyirden sonra Antigua'dayız. Antigua'da e, English Harbour'dayız. Demir attık burada. Ülkeye giriş işlemlerini yaptık. Yaklaşık elli dolar verdik tekne için. Zaten Türklere üç ay vizesiz burası. Şimdi English Harbour'da demirdeyiz. Bizim tuvalet de bayağı kirlenmişti. Şimdi Markus tuvaleti söktü. Bugün bir süre tuvaleti kullanamayacağız. Tuvaleti temizliyoruz suyla. Daha sonra takacak tekrar yerine.
Bu bok bir iş. Bir bok iş.
Evet. Boktan işler. Tabiri caizse. Antigua'da sonunda Fatih Kaptan'la da tanıştık. Tam önümüzde demirde Blue Horizon teknesi. Hatta dün işte bize çaya geldi. Bizi bu sabah kahvaltıya çağırdı. Çok güzel bir kahvaltı hazırlamış. Gittik beraber kahvaltı ettik, sohbet ettik. Çok güzeldi. İyiyiz yani, keyifli sohbetler. Bu burası da çok sakin, sessiz bir e, koy. Şimdilik her şey güzel gidiyor. Evet, Fatih Kaptan'ın Fatih Kaptan'ın teknesi şurada. Bizim komşumuz oldu. Daha doğrusu biz komşu geldik ona. Etrafta böyle bir sürü demirde tekne var. Her şey güzel. Biraz önce bir yağ, sabah çok sıcaktı. Sonra bir yağmur geldi. Şimdi hava biraz kapandı galiba. Tekrar yağmur gelecek. Ama nihayetinde biliyoruz ki <laughs> en sonunda güneş açıyor. Şey, şimdi Antigua'da English Harbour'da marinada geziyoruz. Bu bu marina çok ünlü. Ee, burada şu gördüğünüz şeyle iki bin beş yılında İngiliz James adında ki James soy ismi görünmüyor. iki bin beş yılında e, kürek çekerek bununla Atlantik'i geçmiş. Bu geçmeden önceki hali, bu geçtikten <laughs> sonraki hali.
Sadece bu var. Bunun iç, şurada bir kabin gibi bir şey var. Markus.
Hı hı.
Burada kabin gibi bir şey var. Galiba burada uyuyordu.
Tabii.
Geri kalan zamanlarda da kürek çekmiş. Yaklaşık kaç ay?
Ya yüz on altı yaklaşık dört ay.
yüz on altı. Evet, yaklaşık dört ay. yüz on altı günde tamamlamış. Ee, şeyden Kanarya Adaları'nda e, La Gomera'dan buraya Antigua'ya gelmiş.
Hı.
Bizim dinghi hala bozuk. Benim görevim giderken su boşaltmak. Bu benim en büyük görevim. İnanılmaz zevk alıyorum bundan.
Güzel.
<laughs> Ve bu da çaldılar kapağımızı. Değil mi Markus?
Ha.
Komple motoru çalmaktan çok adamlar gidip kapağı çalmışlar.
Bak şu kapak iyi çalışıyor mesela.
Şimdi Markus böyle bir şey yaptı kapak yerine. Ama kapak gitti. Antigua'da diğer marinadayız. Yağmur sürekli bugün yağmaya devam etti. Yine yağmur yağıyor. Bekliyoruz. Buranın yağmurları öyle normal yağmur gibi değil. Tropik yağmur inanılmaz insanı ıslatıyor. Anlamıyorsunuz bile böyle çok ıslandığınızı. Zaten Markus bu yağmurlar yüzünden <laughs> üşüttü. Hastalandı. O yüzden bekliyoruz biraz daha. Marina'nın orada balıklar var. Biz bu ne balığı bilmiyoruz. Büyükler.
Tieši tas pats bija toreiz.
Kocaman. Burada yaşıyorlar. Merhaba. Bugün teknemizde e, bir misafir ağırlıyoruz. Evet.
Yok ben değilim. Ha.
Hoş geldin.
Merhaba.
<laughs>
Hoş bulduk Tuğba.
Ee, tabii yemeği yedik biz. <laughs> Yedikten sonra çekiyoruz.
Humus süperdi. Puan veriyorum. on. on puan. sekiz puan. Ee, çorba sekiz puan. Süper bir mercimek.
Balık o- balık on puan.
Süper bir mercimek yedik.
Bak balık.
Balık sekiz diyelim ona.
Evet.
Ben sekiz veriyorum.
Balık çok güzel.
Şey Fatih abi yaptı. Şey tuz tuz ile yaptı.
Bakın bu şey benim okyanusta gelirken tuttuğum e, orkinos. Bunu tuzlamıştım. E, tuzlu kısımlarını kesip içini çıkarttım. Kekik ve zeytinyağıyla da söğüş yaptım böyle. Güzel gitti. Şimdi Tuğba punch yapacak.
Evet.
Punch yiyeceğiz.
Evet. Ben de humus yaptım. Şurada.
Ama tabii olduğu kadar. Ama güzeldi. İyi. İyi vakit geçirdik. İyi yemek yedik. Şimdi punch içeceğiz. Daha sonra belki de film falan bir şey izleriz ya da sohbet ederiz.
Sohbet ederiz aynen.
Bakarız.
Duruma göre.
Bu iş böyle işte. <laughs>
Evet. Daha sonra tekrar yine
Deliriyorum. Burada
Şimdi ben,
görüşürüz.
YouTube'çular var.
evet ben de.
Deniz o kadar temiz ki Antigua'dayız. Şimdi English Harbour'dan çıktık. Ee, Saint John's galiba değil mi Markus? Başkent. Saint John's'a gidiyoruz başkente ama yolda küçük bir koya uğrayıp öyle devam etmeye karar verdik. Ama inanılmaz güzel bir su. Snorkel yapmaya bile gerek yok. Normal seyirde <laughs> giderken bile dibi görebiliyorsunuz. Şu anda kaç metre Markus dip? dokuz metre şu anda. dokuz metreden böyle bir görüntü var. Harika. Tekneyle hafif seyir yaparken böyle arada ip, ip takıp yüzüyoruz. Bu da Markus'un <laughs> yüzme anlarından. Biraz sonra ben de gireceğim. Çünkü su inanılmaz güzel.
Let's see the other side.
Ben de denedim ama akıntı çok güçlü. <laughs> Bildiğin savruldum değil mi Marcus? <laughs> Beni gördün mü?
Evet.
<laughs> Şimdi Alberto yaptı arkadaşımız. How was it?
Coming out is not so easy though.
No? Ben tek değilim. Bak o da zorlanmış. <laughs> Ama su harika.
Let me know when it's less than than nine.
Herkes soruyorsunuz bazen ne yapıyorsunuz teknede? Seyirdeyken sıkılmıyor musunuz? Böyle kendimize göre eğlenceler buluyoruz.
Korona yaptı.
Süper bir fikrim var.
Ne fikri?
Kavga ettiğimiz zaman ya da bir şey olduğu zaman hemen ding, dingiyi, evet dingiyi götürüyoruz, takıyoruz böyle.
Sen oraya gidiyor.
Sen ya da ben dingide oturuyoruz. Sakinleşene kadar.
Biz kavga etmiyoruz.
Tamam ama edersek yapabiliriz. Peki eğer bir gün çok büyük kavga, böyle bir şey yapacağız. Birisi oturacak, bekleyecek sakinleşene kadar. Sonra geri tekneye gelecek. Değil mi?
İpi kes.
<laughs> Oha, ipi niye kesiyorsun? İçimiz, içinde bir cani var senin. Şimdi sırayla yemek yapıyoruz ya da sırayla bulaşık yıkıyoruz. Şimdi Alberto yemek yapıyor. Ee, soğanlı, tuna balıklı
Where is the tuna?
şey yapacak, pilav. Genel menümüz zaten ya pilav yiyoruz ya makarna yiyoruz ya da çorba gibi bir şeyler yapıyoruz. Ve şeyi bekliyoruz, denizin sakin anını bekliyoruz. Ama tabii bazen tam sakin derken aşağıda yemek yaparken özellikle Akdeniz'de çok çok zordu. Ama burada Karayipler'de daha kolay.
Çok güzel gidiyoruz. Hafif bir rüzgarla. Her tarafta şey var. Karetta karetta var. Ve Tuba biraz öksürüyordu önce. Onu karantina yere koyduk.
Kendi şeyim bile var. Banyo yapıyorum.
Hmm.
<laughs> Kendi evim. Bu benim teknem. Ve buranın bir özelliği var değil mi Markus? Şu anda kaç derinlik burada? beş.
Karayip Denizi öyle bazen.
beşte gidebiliyorsun.
Ama Akdeniz'de yapamazsın böyle bir şey.
Ya yapabilirsin ama genellikle Akdeniz hemen derin oluyor mesela. otuz, elli, yüz. Burada bayağı uzak karalı ama derinlik beş metre, dört metre.
Ama buradaki en tehlikeli şey de bu mercan kayalıkları. Dikkat etmek lazım. Değil mi Kaptan Marcus?
Ha?
Dikkat etmek lazım. Yerde dikkat etmek gereken en önemli şeylerden birisi şu mercanların olduğu alanlar. Çok yaklaşmamak lazım. Yoksa tekneye zarar verebilirsiniz ama görünüm olarak baktığınız zaman muhteşem gözüküyorlar.